Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki kasadan gördüğünüz üzere domates sosu yapacağız. Bu farklı bir sos olacak. İnşallah yapım aşamasını bu sefer sizlerle çekeceğim. Şu an su kaynatıyorum ocakta. Domateslerimi yıkayacağım. Ondan sonra sıcak suya koyacağım ki kabukları soyulsun hemen. Kabuklarını soyduktan sonra doğrama işlemi işte eğer çekebilirsem hepsini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah domateslerimi yıkadıktan sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, domateslerimi yıkıyorum. Yıkadıktan sonra sıcak suya koyacağım. Sıcak sudan sonra bir daha soğuk suya koyacağım. Hemen kabukları elime gelecek. Onu da size göstereceğim. Bu yapacağım melemen değil aslında. Nasıl diyeyim size? Sirkeli turşu. Domates turşusu. Kovam iyice dolsun. Hatta hepsini kovaya koyayım. Çok güzel bir turşu oluyor. Hem sabah kahvaltılarında yiyorsunuz, hem makarnalarınız üzerine sos, kısırlarınızın yanında turşu olarak kullanıyorsunuz. Harika bir acılı sos gibi oluyor. Domatesleri çok pişirmeyeceğiz. Küp küp doğrayacağız. Yani biraz diri kalacak. Daha güzel oluyor öyle. Bir kaynak alacak sadece. Hem basit hem çok lezzetli bir tarifimiz. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdilik yıkayalım. Görüşürüz arkadaşlar. Gonca yengen elini de çekebilirsin. <laughs> Evet arkadaşlar, domateslerimizin kabukları artık bayağı bir soyulmaya hazır oldu. Bunları şimdi kovaya alacağım. Üstüne de soğuk suyun içine koyacağım ki daha kolay soyulsunlar. O kadar kolay soyuluyorlar ki.
Evet arkadaşlar, domatesler biraz sıcak soğuk suyun içine koyduğumuz halde şöyle bir deliyorsunuz. Şöyle, hatta elinizle bakın hemen soyuluyor. Oo. Bu şekilde biraz sıcak, elim yanıyor. Kabukları hemencecik soyuluyor arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Birazcık soyalım. Videomuzu devam ettirelim. Evet arkadaşlar, domateslerimizi 3 elden doğruyoruz. Bir yandan da şurada yeni baştan doğramaya şöyle soyulmuşları göstereyim çok güzel bir şekilde. Birazdan yeşil biberlerimizi yıkayıp doğramaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, domatesimizi doğradık, biberimizi doğradık. Şimdi zeytinyağımızı koyuyoruz. Ocağımızı da yaktık. Şöyle. Bir kiloya yakın zeytinyağı koyuyorum. Gözlerime dumanlar <laughs> gidiyor bu arada. Şimdi şöyle biberlerimi doğradım. Onları da yağıma koyuyorum. Azıcık öldüreceğim. Çok kızartmayacağım. Azıcık ölecek sadece. Bu kadar da sarımsağım var. Onları da koyacağım. Onlar da kızarsın. Şansımıza sular kesildi. Şimdi bunu pişiriyoruz ama kavanozlarımızı nasıl yıkayıp kullanacağız onu düşünüyoruz kara kara.
Sarımsakları eğer çok tat versin istiyorsanız doğrayabilirsiniz. Hani koksun istiyorsanız içinde sarımsak. Ben bu şekilde yapıyorum. Sarımsak kokusu çok gelmiyor. Ama lezzetini veriyor tabii. Bayağı bir kızarmaya başladılar biberlerimiz. Bu suları ne yapacağız arkadaşlar? Susuz nasıl dolduracağız bunları?
Ben evden hortum çekeyim sana.
<laughs> Niye, senin evin farklı mı? Senin evde akıyor da bizde niye akmıyor?
Ben
Birazdan biber, patlıcan közleyeceğiz. Şöyle domateslerimizi doğradık. Bu kadar çıktı.
Acı mı biberlerin?
Tatlı. Aa, acı biberim de vardı. Onu da söyleyeyim gerçekten.
Karışık sanki.
Acı biber de katacağım. Onu dünden kızartmıştım. Şimdi onu da buna katacağım. Bozulmasın diye. Bir dakika anneciğim. Aşağı. Domatesimizi döküyorum. Allah bismillah.
Altına dikkat.
Şöyle domates atayım. Bakayım Serap. Yağı biraz az oldu sanki. Değil mi?
Domatesin çokmuş ya. İçine dökemiyor muyuz sonradan yerine?
Hı, dökeriz canım pişerken. Bu zaten azıcık çok kaynamaması gerekiyordu ama sular kesildi. O yüzden mecbur kaynamaya bıraktık artık. Şimdi sularımız geldi. Kavanozlarımızı yıkadık. Sirkemizi koyuyoruz. Bir kaynakta sirkeyle alacak. 2 su bardağı yeterli buna. Ben böyle göz kararı döküyorum. Ondan sonra tuzumuzu da katalım. Eskilerin dediği gibi kaşıkla katmayacağım ben. Şöyle 2 avuç tuz katıyorum. Karıştırıyorum. Çok güzel bir tarif. Hepinize tavsiye ederim. Ama gerçekten biraz domatesleri diri bırakmanız gerekiyor. Bizimki biraz fazla pişti. Şimdi bir kere kaynasın sirkesiyle hemen doldurmaya başlayacağız.
Görüntüsü çok güzel oldu. Kahvemiz de geldi. Şöyle kavanozlarımızı da yıkadık, hazır. Şimdi birazdan dolduracağız. Doldururken de sizlerle paylaşacağım. Maydanozu getirir misin Gamze? Maydanozumuzu da katalım. Evet. Muhteşem kahvaltılık sos, makarna üzerine. Dediğim gibi kısır yanına. Yani her sofraya konacak bir sos oluyor.
Vallahi tam ekmek banmalık olmuş ha. İnşallah çok acı olmamıştır.
Yok, çok acı değildir inşallah. <laughs> Ben de öyle umut ediyorum.
Tadına bakmadın mı?
Hiç bakmadım. Birazdan bakarız bir tabak kenara koyup. Bir yandan dolduruyoruz. Rengi karıştırarak doldur. Çünkü biberleri hepsine gitsin. Bozuk çıktı. Atsana. Ah, elimde yandı.
Kapağını değiştirebilirsiniz.
Değiştireceğim zaten. Çok sıcak. Çok sıcak yanıyoruz. Du. Kapaklar da kaynamış ya. Şunu da bir yıkayayım bezi. Şu bezi bir yıkayayım da.
İyi değil mi?
Evet. Arkadaşlar bugün bayağı bir zorlandık. Bilmiyorum nasıl olacak ama renkleri çok güzel.
Suyun geldi ya, kara kara düşünmekten kurtuldun artık.
Yani
Şu anda beyaz düşünüyorsundur.
Allah'ım tam işe koyuldum sular kesilince. Şu kapağı açayım. Oha, açılmıyor da kız. Ay
Al sana bir tane sarımsak koydum üstüne, yersin.
sağ olasın. Allah razı olsun. <laughs> Kapaklar da sıcak. Dayanmıyor artık ellerim.
Yaş bezle mi tutuyorsun? Kuru bez alsaydın. Yaşla daha çok yanıyor ya.
Kenarlarını biriyle kenarlarını siliyorum. Biri de kavanozu tutuyorum. Hem de kapak kapatıyorum.
Kavanozları bir devirsen buraya ne olur?
Serap öyle bir şey yapma vallahi kalkar seni döverim.
Sakarlığım tutacak şimdi.
Evet arkadaşlar. Bitti. 31 tane yarım kiloluk çıktı. 10 tane de 1 kiloluk kavanozumuz çıktı. Birazdan da ikişer patlıcan közlemeye başlayacağız. İnşallah. Oo.
Kapatacağım mı bunu?
Var mı başka yiyecek?
Suyu var az bir şey tabağa koymak için.
Tamam, orası kalsın, bunu kapatalım.
Onu kapat istersen, tam da sulu yer o da.
Olsun, sulu daha güzel oluyor. Normalde bunun böyle sulu sulu olması gerekiyor. Ay şimdi burayı anam.
Dikkat et, o biraz eğreti duruyor. O tarafı al istersen.
Şurada sıkayım. Ağzını. Onu da bir tabak getirelim. Tadına bakalım, yiyelim.
Tamam, böyle kalsın, ellemiyorum.
Tamam. İşte Rabbim bereketini versin inşallah. Güzel çıktı arkadaşlar. Biraz zorlandık bugün ama olsun. Şöyle gösterelim.
Emeksiz yemek olmuyor.
Evet. Şu şekilde bu taraflar kirlerimizi, pisliklerimiz. <laughs> Şöyle. Bunlar da önceden kalan domates kabuklarımızı salça yapacağız. Kovaya koyduk, duruyor. Biberlerimiz közlenecek. Devam edeceğiz işte. Arkadaşlar domatesimiz bitti. Son şöyle bir tabağa koyduk. Sulu dibi kalmıştı. Onu ekmek banıp yiyeceğiz şimdi arkadaşlarla. Patlıcanlarımızın yarısını şöyle közledim. Yarısı ocağın içinde közlenecek. Ay çok yoruldum. Vallahi şu anda yıkanacak şeyler. Şöyle kovalarımız, leğenimiz. Birazcık toparlamış olduk buraları. Dün 3 ocak birden yanıyordu. Melemen yapmıştık. Çekemedim. Çekmek çok istedim aslında. Bugün de öylesine çek bakalım, inşallah güzel olur bu video. Beğenilir. Bilmiyorum ne kadar güzel çekildi, ne kadar oldu. Artık bakacağız artık inşallah. Neyse. Devam edelim. Biberleri közleyeceğiz arkadaşlar. Daha sırada biberler var. Evet arkadaşlar, közümüz bitti. Yeniden ocağa yakıyoruz. Bir yandan yakıyoruz, bir yandan biberlerimizi közlüyoruz. Biberlerimizi közleyip bu şekilde soyup hemen doğrayıp dolaba atacağız. O şekilde saklayacağız. Buzlukta çıkartıp buzunu çözülüp hemen tuzunu, yağını katın. İsteyen ısıtıp zeytinyağıyla güzelce kavurup da yiyebilir. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Patlıcanları da aynı şekilde. Patlıcan közlememiz bitti.
Şurada bir tatlişko var. Kendi kendine duruyor biz iş yaparken. Çok ağladı bugün yazık. Kurban olurum verene. Ömer. Ömer. Sıkıldın mı sen? Çok mu sıkıldın? Evet arkadaşlar, biz devam edelim işimize. Evet arkadaşlar, ocağımız yanarken sizlere veda ediyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah beğenirsiniz. Tarifimi bence uygulayın. Çok güzel, gerçekten çok lezzetli oluyor. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.